Merhaba, Kadir Has Üniversitesi Yeni Medya Bölümü Öğrencilerimiz Anlatıyor buluşmasına hoş geldiniz. Bu buluşmalarda hem öğrencilerimizi yakından tanıyalım istedik, hem de bir yeni medya bölümü öğrencisi olarak lisans eğitim öğretimleri nasıl geçiyor, ödev ve projelerine nasıl hazırlanıyorlar, kendi ağızlarından duyalım istedik. O yüzden de bugün konuğumuz Yeni Medya dördüncü sınıf öğrencimiz, hatta artık yeni mezunumuz Ceren Demirel. Ceren hoş geldin, nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi e, bize lisans hayatından, işte bitirme projenden böyle biraz bahsetmeni rica edeceğim. E, ama öncesinde belki izleyenler ve tanımayanlar için de sen bize biraz kendinden bahseder misin?
Hı hı. Tabii. Ee, şöyle, ben as ben Anadolu Lisesi mezunuyum. Pendik ve Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Daha sonrasında üçüncü sınıftayken e, sözele olan şeyimi fark etmiştim ve o sıralar çok fazla edebiyatla ilgileniyordum aslında. E, derslerden de dolayı böyle inanılmaz bir edebiyat şeyim vardı ve o sıralar hani edebiyat mı okusam yoksa iletişim mi diye bir ikilemim vardı.
Hı hı.
Hep onunla ilerliyordum. Daha sonrasında işte artık dördüncü sınıfa geçerken şeyi fark ettim. Ee, böyle iletişim okumak istediğimi fark ettim ve sürekli çok <laughs> komik bir şekilde e, YouTube'dan daha işte iki bin on altı yılında e, YouTube'dan böyle e, videolar koyuyorlardı o zaman. Bizim okulda da vardı böyle, Galatasaray Üniversitesi'nde de vardı. İkisinin arasında çok kalmıştım. Daha sonrasında işte izleyip o videoları, o videolardaki öğrencilere e, mesaj atıyordum ve daha sonra <laughs> Facebook'tan bu öğrencileri aratıyordum, onları buluyordum. Okul nasıl, neler öğreniyorsunuz, bölümden memnun musunuz falan hep soruyordum. E, o sırada da ben voleybol oynuyordum. Onu bıraktım üniversite döneminde. Çünkü e, yani voleybolla devam etmek biraz zor olabilirdi benim için. Özellikle de boyum <laughs> artık uzamayı bıraktığı için bir karar vermem gerektiğini düşünüyordum ve iyice derslere yönelip o şekilde e, iletişim fakültesinde de okumaya karar verdiğim için artık tamamen böyle araştırıp neler oluyor, neler bitiyor, kimlerde nasıl çalışıyor, ne okuyor onları araştırıyordum. E, ondan sonra işte bizim okulu buldum. Yani o şekilde aslında çok çalışmalı, e, yoğun tempolu bir şeyim vardı lisede. Hem okul hem voleybol derken böyle hızlı geçmişti ama son senemde iyice okula yönelmiştim ben.
Yani aslında hem e, lise hayatında öğrencilik var ama yanında sporla da ilgilenmişsin.
Evet, evet, evet.
Peki bıraktın mı üniversiteye başlayınca?
Lisans olarak da oynuyordum.
Yani şöyle, e, üniversite dönemine, üniversite sınavına hazırlandığım en yoğun dönemde bizim e, kamplarımız oluyordu Ağustos ayında.
Ha.
Ve o dönemde aslında üniversite sınavı için kritik, böyle en çok çalıştığınız döneme denk geliyor. Ve ben de hani e, boyumun aslında profesyonel bir şekilde şey yapmama izin vermeyeceğini düşündüğüm için bir seçim yapmaya karar verdim. Hani madem orada istediğim yere, çünkü böyle belli boy sınırı koyuyorlar. Ne kadar iyi olursanız olun o boy sınırını geçemedikten sonra hiçbir yere giremiyorsunuz profesyonel anlamda.
Hı hı.
Ve işte ben de iyi olmayı <laughs> seviyorum ve ben de dedim ki ben dedim madem hani o tarafta kendimi şey yapamıyorum, eğitim hayatımda istediğim yere geleyim.
Hı hı.
Elimden gelenin en iyisini yapayım istedim. O şekilde. E, ondan sonra bıraktım. Bıraktıktan sonra zaten bölüm e, falan başlayınca benim için tamamen değişti her şeyin <laughs> seyri.
Şimdi aslında oraya da geleceğim. Hani e, ben e, senin dört yıllık e, eğitim hayatın boyunca dışarıdan gözlediğim kadarıyla aslında sadece bulunduğun bölümle yetinmeyen bir öğrencisin. Hani mesleki olarak da bölümü zaten severek geldin, severek okudun. Mesleki olarak da bu alanda kendini hep geliştirmek istiyordun. Okurken de böyleydi. En azından benim gözlemim böyle. E, senin açından hazırlık artı dört yıl nasıl geçti peki?
Ee, önce hazırlıktan başlamam gerekirse ben aslında lisede hiç sıfır İngilizcesi olan bir insandım ve hani İngilizceye gerçekten önem vermiyordum.
Hı hı.
Hazırlığa geçtikten sonra bunun ne <laughs> kadar yanlış bir şey olduğunun farkına vardım. Çünkü hazırlıktayken e, ben sadece okula kalmamıştım aslında. Çok fazla uygulama kullandım ve bu uygulamalardan bir sürü yabancı arkadaş edindim. Ve hepsiyle tanıştıkça aslında İngilizce öğrenmenin ne kadar önemli olduğunu gördüm ve ne kadar ufkunuzu genişletebildiğini, farklı insanlarla tanışmamı sağladı.
Hı hı.
Ve e, İngilizce öğrendikten sonra tanıştığım arkadaşlarımdan dolayı İspanyolca da öğrenmeye başladım kendi kendime. Ve hani şu an e, iyi ki İngilizce okumuşum diyorum bölümümü. Bölümünü İngilizce okuyacak <laughs> insanlar kesinlikle hani bu yolda devam etsin. Çünkü yani İngilizce gerçekten çok önemli. Şu an evet e, Türkçenin ağırlıklı olduğu bir alanda çalışıyorum ama araştırma yaparken her zaman İngilizce araştırıp ondan sonra Türkçe uyarlıyorum. Hep böyle oluyor yani.
Hı hı.
Şu an okul bitmesine rağmen çalıştığım yerde de böyle. Daha önce çalıştığım yerde de aynı şekilde bunları yapıyordum. Ve işte İspanyolca da öğrendim. Okulda da dersler aldım. Onlar da hani belli bir giriş altyapısında bana yardımcı oldu. Onları kendim çalıştıklarımı pekiştirmemi sağladılar. E, dört yıllık eğitim hayatıma gelecek olursak, e, birinci sınıf aslında biraz e, daha akademik bir şekilde ilerledi. En başta böyle e, gözümüz biraz korkmuştu bazı derslerden. Ama işte onları almaya başladıktan sonra işte sürekli böyle farklı felsefe, felsefe gibiydi aslında daha çok ve onları aslında öğrenmek için değil, gerçekten kendi yorumumuzu katarak öğrenmemizi istiyorlardı. Yani anlay- anlamamızı istiyorlardı ezberlemekten ziyade. Bu bizim E, aldığımız lise ve ilkokul eğitiminin çok dışında bir şey. Belki de o yüzden en başta biraz korktuk ve zorlandık ama alıştıkça hani e, okuduklarımızı anlamaya başladıkça işin seyri iyice değişmeye başladı ve ben garip bir şekilde akademik kısmı da sevdim. E, ve bununla beraber iletişim alanında da akademik şeyleri öğrendim. İlk başta böyle e, verilen okumalara of pof yaparken şu an mezun oldum ve hala o yeni medya tartışmalarını falan <laughs> okuyorum. Ve bundan çok zevk almaya başladım böyle. Çünkü hani kendi alanım ama hani bizim alanda neler dönüyor, işte sosyal medyada eleştiriler neler, neler işte hangi yanları savunuluyor. Hani bunları okumaktan çok zevk alıyorum şu anda. Ee, akademik derslerimizin yanı sıra e, bizim proje derslerimiz, yani daha çok proje ağırlıklı olan derslerimiz vardı. Aslında onlar genel olarak benim aldığım dersler özellikle sosyal medya üzerineydi. Ee, ve sosyal medya üzerinde olunca aslında zaten bugün herkes dışarı çıktığında bir fotoğraf çekiliyor, bir şey yapıyor. Biz bunları sadece daha bilinçli olarak, daha stratejik düşünerek, üzerine kendimizden öğrendiklerimizi katarak, hani bu şekilde yaptığımız zaman aslında yani çok hayatın içinden. Çünkü bugün baktığınızda her yerde insanlar video çekiyor, her yerde bir şeyler yapıyorlar. Hani bizim burada öğrendiğimiz şeyleri katarak yapıyorduk. Hem bölümün hayatın içinden olması sürekli. İşte ve yani kendi bunun üstüne eklediklerimiz olması, yani benim için proje dersleri de çok eğlenceli geçiyordu açıkçası. Seviyordum onları da.
Şimdi proje demişken o zaman hemen ona da gelmiş olalım. Şimdi bitirme projenden biraz bahsetmeni isteyeceğim.
<chuckles>
Türkiye'de dijital aktivizm ve lise öğrencileri e, hashtag Z kuşağı unutmaz örneğin, örneğini inceledim projende.
Hı hı. Evet.
Şimdi ilk önce bir biraz belki projenin fikri nasıl çıktı, nasıl oluştu senin için? Biraz belki bundan bahsedersin. Nasıl hazırlandın? Bir dönem boyunca mı, bir sene boyunca mı hani karar verdin ve hazırlandın? Hem bunu duymak isterim hem de aslında biraz e, bu bitirme projesi dersi, N M dört yüz dört kodlu e, dersimiz, Özer Bereket hocamızın verdiği, onun e, aslında başında olduğu bir ders. Sen hani ders süreci de nasıl geçti, katkısına ne oldu ve hani totalinde bu projeye nasıl hazırlandın? E, merak ediyoruz açıkçası.
Ee, şöyle aslında ben işte dördüncü sınıfın ilk döneminde siyasal iletişim ve siyasal kampanyalar diye bir ders aldım. Onu aldıktan sonra siyasal iletişime inanılmaz bir ilgim arttı. Zaten siyasete her zaman ilgim vardı. E zaten Türkiye'de yaşıyorsanız hani siyaset adımınızı attığınız her yerde. İster istemez hani içinde olmasanız bile ilgileniyordunuz ama e, kendi iletişim alanımla birleşince tabii ki daha farklı bir hale geldi benim için. Ben de o yüzden dördüncü sınıf projemde siyasal iletişim alanında bir şeyler yapmak istiyordum.
Ee, ama yani en başta seçtiğim konular çok böyle doktora tezi olur diye şey konuştuk hocalarla, onlarla. Daha sonrasında ben de hani böyle güncel ne olabilir diye baktığım zaman Z kuşağı unutmaz. Aslında benim yapmak istediğim de e, bu Z kuşağının, yani aslında Z kuşağından ziyade liseli öğrencilerin, çünkü e, bir dahaki seçimde çok büyük etkileri ol- olacak. Yani altı yedi milyona yakın öğrenci yeni oy kullanacaklar iki bin yirmi üçte. Ve hani onlarla ilgili bir araştırma yapmak istiyordum ben de. Tam ben de konuma karar verdiğim o esnada o konu gündeme geldi. Z kuşağı unutmaz. Ben de dedim o zaman e, Z kuşağı unutmazın, yani dijital aktivizm, yine derslerde öğrendiğimiz, akademik <laughs> kısımda öğrendiklerimizle birleştirerek bu konuyu araştırayım. Hem az çok davranışlarını anlamama yardımcı olur. Hem e, istediğime belki tam olarak hani şeyine bakamasam da onların davranışlarını, beklentilerini görebilirim diye düşündüm. Ve buna karar verdim. Özer Hoca da sağ olsun her zaman zaten destekliyordu. Bir de ayrı olarak e, siyasal iletişim, dijital aktivizm konularıyla ilgilendiği için Sarpan Hoca'yla da çok görüşüyordum ben konu hakkında. E, tam da işte e, sosyal medya e, kampanyaları galiba, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir dersimiz vardı son sınıfta. Fakülte dersi. Onu da almıştım. O, orada da şeye çok üzerine gitmiştik işte dijital aktivizm, bu yeni medya tartışmaları. Yani aslında tam literatürümü oluşturmam için böyle önüme konmuş bir ders gibiydi. O hem proje hem akademi üzerineydi. Ve oradan da ilerleyerek aslında Özer Hoca da zaten e, biz sürekli işte görüntülü konuşuyorduk, her hafta konuşuyorduk şöyle mi böyle mi. Takıldığım bir yer olduğu zaman Özer Hoca'ya, Sarpan Hoca'ya ikisine de mail atıyordum sorularım olduğunda. Ee, o şekilde işte anketler falan hazırladım. Onların dağıtımında aslında zorlanacağımı düşünüyordum. E, çünkü hani liseli öğrenciler hiç çevreme baktığımda yok. E, ama bir şekilde o kadar hızlı, yani yetmiş kişi falan yaparım derken birden yüz elli kişiye ulaştım. Benim için de çok keyifli oldu. Yani sonuçları okumak, görmek ve en azından hani e, onların gerçekten istediğim şekilde neler düşündüğünü, neler nelerin ilgilerini çektiğini, ne konularda şikayetleri olduğunu görebilmiş oldum ve az çok hani tahminler yaptım kendimce. O anlamda hani benim için verimli ve kendimi tatmin edebildiğim bir çalışma oldu açıkçası.
Zaten yani çok e, keyifle yapacağın ve şimdi ona geleceğim aslında. Sonrasında da devam ettirebileceğin bir proje seçmişsin. E, ve o yüzden de aslında çok keyifle e, dataları da toplayarak, projenin o araştırma sürecini, belki analiz kısmını da yaparak hepsini tamamlamışsın. Zaten e, belki son olarak biraz da ondan e, bahsetmeni rica edebilirim. E, yeni mezunsun, aslında çok taze e, ama e, bir yerde de çalışıyorsun. E, bitirme projenden şimdi bahsettin. Aslında çalıştığın işte bununla çok alakalı. E, neredesin, ne yapıyorsun? Sen bize bahset.
Eee, ben aslında üçüncü sınıfın yaz tatilinde ba- eee, çalışmaya başlamıştım. Ama daha sonrasında işte bu siyasal iletişim alanıyla ilgilenmeye başladıkça ve o dersten sonra yaptığım projenin ardından bize çok fazla network sağladılar ve o network sayesinde siyasal iletişim alanında çalışan kişilerle tanıştık.
Hı hı.
Eee, bu son dönemlerde yapılan, eee, kampanyalarda çalışmış, yer almış insanlarla. Ve onlarla iletişimimi kopartmadım. Ders sayesinde kurmuştum ve kopartmadım ve bir süre sonra iş teklif ettiler. Şu anda siyasal iletişim ajansında çalışıyorum, içerik bölümünde. Ee, yani severek çalışıyorum çünkü insanın inandığı şey için çalışması çok önemli ve motivasyon olarak siyasal iletişim alanında çalışmak bir marka için çalışmaktan çok çok daha farklı benim için. Yani en azından benim için öyle.
Hı hı.
Ee, yani mot-, beni hani ay başı gelsin diye beklediğim işte sadece maddi anlamda böyle tatmin etmekten ziyade, e, böyle kendi fikrim olarak daha iyi olması için, Türkiye'nin daha iyi bir yer olması için çalışıyorum ve bunu bölümüm aracılığıyla yapıyorum. Bir şekilde hani birleştirip bir fayda sağlamak. Bu aslında işte fayda sağlamak konusu benim motivasyonumda çok büyük yer alıyor.
Hı hı.
O şekilde şu an dediğim gibi yani içerik alanında çalışıyoruz ve stratejik, e, stratejik olarak önerilerimiz oluyor, notlarımız oluyor haftalık olarak, e, çalıştığımız kişilere. Bu şekilde.
Yani bunların hepsini duymak çok güzel. Yani e, isteyerek bir bölüme girmek, çok isteyerek okumak, e, zorunlu derslerin derslerden ayrı keyif almak, seçmeli derslerde e, işte hedefine doğru e, hangi dersler daha iyi sana e, işte motivasyon sağlar ve geleceğe de aslında yatırım olur. Bunları hepsini çok güzel analiz etmişsin. Bitirme projeni zaten buna göre çok güzel hazırlamışsın ve şu anda e, hayal ettiğin ve istediğin şeyi ve seni mutlu eden şeyi yapıyorsun. Ve böyle hani kulağa zaten enerjinden de belli oluyor. Kulağa da çok güzel geliyor.
<chuckles>
O yüzden çok mutlu oldum <laughs> senin adına.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yani dediğim gibi yani böyle belki çok şey görecek işte öğrencileri okula şey yapmak gibi görülüyor olabilir ama gerçekten hani bana çok şey kattı. Akademik anlamda da diğer anlamda da. Mesela hani akademik bana ne katacak dediğiniz yerde de ama bazı detayları gözünüzün önüne getirenler aslında onlar yapmanız ya da yapmamanız gereken şeyleri ve projeleriniz bazında öğrendiğiniz her şeyi kullanabiliyorsunuz. Ve bizim okulda yani çok fazla sektörden hoca var. Bence bu çok çok önemli bir şey. Çünkü hani bu bahsettiğim, ben daha önce de başka bir yerde çalışıyordum, staj yaptım. Hepsi okul sayesinde oldu. Ben tutup hani bir yere başvurmadım böyle çok şey yaparak. Hep okul aracılığıyla, e, okul hocalarım aracılığıyla oldu her şey. O yüzden yani bana hepsini verebilmiş olması çok güzel okulun. Çünkü böyle baktığım zaman hani, e, bireysel olarak çok fazla ilişkimiz var hocalarımızla. Bu bence çok çok büyük bir şanstı.
Hı hı.
Ve önümüzü de açan bunlar aslında hep.
Şimdi bunu dinleyen hocalarımız da mutlu olacak. Ben onların adına da bölüm ve fakülte adına da teşekkür edeyim o zaman.
<chuckles> <chuckles>
Çünkü dediğin gibi iletişim fakülteleri zaten e, sektörle iç içe olması gereken, e, akademide bile devam etmek istese öğrenci, sektöre gerçekten alakanın ve bağın olması gereken e, fakülte. Yeni medyada öyle bir bölüm. E, o yüzden hani bunun karşılığını sende ve senin gibi öğrencilerde görüyor olmak da çok güzel. E, hem şu an yayına katıldığın için hem de bu güzel sözler için teşekkür ediyorum ve hakikaten e, meslek hayatında sana böyle kocaman başarılar diliyorum ve çok başarılı olacaksın zaten, o da belli oluyor.
Çok teşekkür ederim. <chuckles> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. İyi bak kendine. Hoşça kal.